Güray öne doğru gönderdi. Kaptırdı topu. Gol pozisyonu. Bir ara pası düşüncesi. Cenk. Şut pozisyonu. Etkili bir pas. Taç. Efsane bir çalımla geçti rakibine. Sol kanada bir pas. Güray. Güray geriye döndü. Gol pozisyonu. Şut pozisyonu. Bir şut. Top dışarıda, out. Tehlikeli geliyorlar. Bir kafa. Kafa vuruşu istediği gibi olmadı. Kalker öne doğru attı. Kanada bir pas. Hamza. Şimdi bir ara pası. Bir şut.
Tam zamanında girdi araya. Şimdi verdi pası. Uzun top hedefe ulaşmıyor. Güray. Kendini gösterdi. Kaptırdı topu. Hamza ileriye attı. Zeka dolu bir pas. Kanattan sürüyor topu. İyi orta gol getirir. Bir kafa. Pozisyondan gol çıkmıyor.
Yani şunu da atamıyorsan neyi atacaksın? Kaleciyle birebir pozisyonda zor olanı başardı.
Kaptırdı topu. Etkili bir pas. Cenk. Şut. Ve gol! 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 Son iki maçta iki hat-trick, iki maçta 6 gol. Sen nasıl bir oyuncusun arkadaş? Takımı tek başına zafere taşıyor. Güray. Çok etkili bir pas. Şut açısı yakaladı. İyi orta gol getirir. Güray. Şut şansı. Bir şut. Çok sert bir vuruş ancak sonuç getirmiyor.
Pası aktaramadı. Şimdi verdi pası. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Kaulker çok iyi alan daralttı ve kesti pası. Etkili bir pas. Maxim. Şimdi verdi pası. Etkili bir pas. Bir şut. Ve gol! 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 Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. Adeta bir gol makinası gibi dördüncü golünü attı kuşkusuz maçın yıldızı. Şimdi verdi pası. Pas yerini bulacak mı? Ama offside'dan kurtulamadı. Maxim tekrar kazandı topu. Cenk şimdi bir orta. Şık pas. Defans görevi başında. İleriye doğru. İzin vermedik geçmesine. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Maxim. Güzel pas. Cenk. Bir şut. Ve gol! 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 Rakibin umutlarını bitiren gol olabilir. Fark açılıyor. Goller ard arda geliyor. Daha <laughs> kaç gol atar acaba?